Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in 3274 sürümünde Redux modunun kurulumunu göstereceğim. Otomatik kurulum haline getirdim her zamanki gibi, çok kolay bir şekilde kurabileceksiniz. 3274'te sorunsuz çalışıyor. Bu videoda Redux nedir falan ayrıntılı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Sadece şöyle söyleyeyim. Grafiklerin kalitesini arttırıyor ve çevresel birçok olaya etkisi var. Birkaç resim şu an arka planda dönecektir. Oradan bakıp zaten siz de farkı görebilirsiniz. Hiç bilmeyenler için diyorum. Zaten Redux'u bilmeyen muhtemelen çok az kişi kalmıştır diye düşünüyorum. Her neyse, kurulum için indirmemiz gereken dosya bu. Bakın, Redux 3274. Açıklama linkini vereceğim. Bu dosyayı indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Arşiv dosyası. WinRAR'la açtıktan sonra içindeki Redux 3274 klasörünü masa üstüne çekin. Biraz uzun sürecektir. Tamamdır. Redux 3274 klasörünü de masa üstüne çektik. Asıl işimiz burada. Şimdi bize gerekli olan program Open4. Open4'ü açıyoruz. Bu arada Open4'ün de kurulum rehberi açıklamada linki olacak. Eğer kuramadıysan yardım alabilirsin oradan. Ve Open4'ümüz açıldıktan sonra Tools kısmından Package Installer'a tıklıyorum. Masa üstüne attığımız Redux 3274 klasörünü hatırlıyorsunuz demin. Onun içindeki OIV dosyasını seç diyorum. Aç diyorum daha doğrusu. Ve gördüğünüz gibi kurulum ekranı geldi. Install diyorum. Kesinlikle mods folder'ı seçiyorum. Bu çok önemli. Install diyorum ve kurulum işlemi başladı. Bu iş hard diskinizin hızına göre değişecektir arkadaşlar. 10 dakikada sürebilir, 20 dakikada sürebilir. Bu aşamayı bekleyeceksiniz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey oyununuzun tamamen kapalı olması gerekiyor. Arka planda da açık olmaması gerekiyor. İkincisi de bu modun yüklenmesi için 40-45 GB bir boş alana ihtiyacınız var. Tabii ki oyununuzun kurulu olduğu yerde. Ona dikkat ederseniz bir sıkıntı olmayacaktır. Rahatlıkla yüklenecektir. Kurulum başarılı bir şekilde tamamlandı gördüğünüz üzere ve yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. O da tekrardan Redux 3274 klasöre giriyoruz. Atılacaklar 3274 klasöründeki bulunan bütün dosyaları kopyala diyoruz. Daha sonrasında oyunumuzun kurulu olduğu yere hop direkt yapıştırıyoruz ve dosyaları değiştir dedik. İşlem bu kadar basitti. Şimdi oyuna girip bir test edelim. Görelim, ben de denemedim. Bir de sorulan sorulara cevap vereyim bu arada. Bu modla online giremezsiniz. Tamamen yasak. Zaten hata verecektir ama giremezsiniz. Orijinal olmayan sürümlerde de çalışır, merak etmeyin. Sadece sürümünüzün tutması önemli. Performans düşürür mü diye soru soruluyor. Evet, performansı şöyle yer yer %10 civarında düşürdüğü oluyor. Ama %10'luk bir düşüş, çok fazla değil. Ve Redux modunun olduğunu nasıl anlayacağım? Ya ben kurdum ama bakın sağ altta görüyorsunuz şu an 3274 ve Redux modum kurulup kurulmadığını şu an anlamadım. İlk başta bir logo geldi ama oyunum açılacak mı göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi sol tarafta Redux logosu, arka planda Redux, her şey Redux oldu bir anda. Kurulup kurulmadığını buradan anlayabilirsiniz ki onu geçtim. Direkt zaten oyuna girdiğinizde her şey değişiyor. Kalite olsun, havalar olsun, renkler olsun, hareketler olsun, birçok şey değiştiği için anlamama ihtimaliniz yok. Eğer hani Redux'u yükledim ben, hiçbir değişiklik yok diyebiliyorsanız eğer hiç yüklemeyin çünkü boşuna yük olur sizin için. Ve gördüğünüz üzere mesela şöyle havayı bir standart yapalım. Bakın maviliği bile değişik havanın. Şu kaplamaların parlaması falan. Ama ben net emin bir kanıt arıyorum diyorsan tabelalara bakacaksın abi.
Direkt tabelalara bakacaksın. Ya da yolda bir Coca-Cola arabası falan görürsün. Mesela burada Internet Explorer'ın logosunu koymuş. Normalde böyle bir şey yok oyunda biliyorsunuz. <laughs> Hatta loading slogan diye de bir espri koymuş. Her neyse gençler, ölmeyelim. Gördüğünüz gibi Redux modunun 3274 sürümünde de bu şekilde kurmuş olduk. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.